Merhabalar. Sizlere 300 litre sessiz kompresörü tanıtmak istiyorum. O kadar sessiz ki üst komşunuz inanın hiç rahatsızlık duymayacak. O kadar eminiz. Çalıştırıyorum. Sonra sizlere tanıtımını yapacağım. Ses rahatsız etmiyor. Duyduğunuz gibi kendi sesimi duyabiliyorsunuz. Ne kadar güzel bir sistem. Bence biz bu işi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Kapatıyorum. Herhangi bir fark emin olun hissetmeyeceksiniz. Kompresörümüz gördüğünüz gibi çok sessiz. 6 motorlu, 6 HP, 8 bar sessiz kompresör. İstanbul için kurulum. Biz kapınıza kadar getiriyoruz. Bir telefon edin. Biz sizin kapınızdayız. Türkiye'nin her yerine gönderim var. Gelin buyurun yerimize. Hem çayımızı için hem de malımızı görün. Evren Kompresör siz değerli müşterilerimizi yerimize bekliyoruz. Hoşça